Evet, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde bugünkü rotamız Düzce'nin Gümüşova ilçesindeki Yayak Başı Göleti olacak. Yayak Başı Göleti'ne güzel doğal bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Bisikletimizle oradaki doğal güzellikleri yerinde inceleyeceğiz. Aynı zamanda Aydınpınar ve Gölormanı köyünde de geçiş güzergahımız olduğu için oralarda tekrar ziyaret edip sizlerle paylaşma fırsatımız olacak. Soner ve Alper kardeşim de tur boyunca bize eşlik edecek. Şimdi buluşma noktasına doğru gidiyoruz. Bizi birbirinden güzel doğal maceraların bekleyeceğine eminim. Şimdi oraya doğru hareket ediyoruz. Hadi bakalım, yolculuğumuz başlasın. Yayak Başı Göleti'ne gidiyoruz.
Gölormanı köyünün içindeki gizli şelalenin olduğu noktadayız. Buradan yolculuğumuz önce Efteni Kuş Gölü'ne, ondan sonra da sırasıyla Gölyaka ve Gümüşova Yayakbaşı Göleti'ne doğru devam edecek. Evet sevgili arkadaşlar, Gölormanı Değirmendere mevkindeki ziyaretimizi tamamladık. Şimdi buradan Efteni Gölü'ne, oradan da Yayakbaşı Gölü'ne doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım şimdi daha başka nasıl bir sürprizler bizleri bekliyor. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Evet, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde şu an Yayak Başı Göleti'ne geldik arkadaşlar. Büyük Melen Çayı'ndan alıyor. Melen Irmağı'nın hemen kenarında oluşmuş bir göl. Şimdi gölün etrafında bir keşif yapalım. Manzara nasıl? Evet arkadaşlar, şu an burası Yayak Başı Göleti. Diğer adı Söğütlü Göl. Bir kısmı da Melen Gölü diyor buraya. Çünkü göl su kaynağını Melen Irmağı'ndan alıyor. Şimdi Yayak Başı Gölü'nde bir doğal bir keşif yapalım. Ondan sonra da dönüş yolculuğumuz başlayacak. Şimdi göl manzarasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Gerçekten burada ziyan etmişler arkadaşlar. Burada çok güzel su sporları yapılabilir. Yelken, kano, sörf. Çünkü burası son derece uygun. Evet, ortasında bir de ada oluşmuş. Güzel, harika bir manzara olmuş. Evet arkadaşlar, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde Yayak Başı Göleti'ne yapmış olduğumuz bisiklet turunu burada bitirdik. Alper Soner kardeşimle birlikte 55-60 kilometrelik bir yolculuk yaptık. Şimdi Yayak Başı Göleti'nden Düzce istikametine doğru dönüş yapacağız. Hava çok sıcaktı, o yüzden turumuzu bugün biraz kısa kestik. Ama eminim muhteşem doğal güzelliklerle dolu iç içe güzel bir video izleme imkanımız olacak. Hadi şimdi Düzce'ye doğru devam ediyoruz. Görüşmek üzere.